Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Dolar T L on sekizden on bire geriledi ama bu videomuzda on dördü geçerse sıkıntılı bir tablo karşımıza çıkacak. Neden on dört? Neden on dördü geçerse olur ve geçerse nereye varabilir? Bütün bunları program ortağım Remzi Özdemir'le konuşacağız. Remzi abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Evren. Öncelikle e, seni ve e, dahası seni tebrik ediyorum. Son videomuz bir milyon gibi ciddi bir rakama, izlenme rakamına ulaştı. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. bir milyon çok önemli bir rakam. Böyle e, içerik videosu için, yani normal bir şarkıcının ya da hokkabazın videosu değil bu. Bu ciddi Türkiye'nin güncel sorunlarının tartışıldığı bir video. Bunun için seni tebrik ediyorum. Avrasya'nın başarılarının devamını diliyorum.
Remzi abi çok teşekkür ederim. E, Dolarda üç Ocağa Dikkat isimli videomuzun aslında yaratıcısı, e, oluşturucusu sen oldun. E, ben burada sana teşekkür ediyorum. Bilgeliğinle, e, tecrübenle gerçekten e, hepimize e, ışık tutuyorsun abi. Tekrardan teşekkür ediyorum. E, Remzi abi şimdi e, benim yayınla, yayınlamak istediğim iki tane çalışma var. Birincisi, bugün Merkez Bankası önemli rakamlar açıkladı. E, rezerv rakamlarını açıkladı. Bir rezerv rakamlarına girip bakalım elektronik veri dağıtım sistemine. Bir de dolar T L'nin bir tekniğini göstermek istiyorum burada abonelerimize. Neden on dört çok kritik? Arka arkaya onları bir izleyelim abi. Daha sonra da konuşalım seninle bu rakamları.
Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankamızın net rezervini hesaplamak için bankanın elektronik veri dağıtım sistemine girdik. Analitik bilanço şu an karşınızda gördüğünüz ve yirmi sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihine ait son veri üzerinde işlem yapacağız. Burada bakın, Merkez Bankamızın dış varlıkları bir trilyon iki yüz seksen sekiz milyar lira olarak karşımızda duruyor. Dış varlıklardan toplam borcu çıkartacağız. Bunun adı da bilançoda toplam döviz yükümlülükleri diye geçiyor. bir trilyon iki yüz seksen üç milyar. Ne kaldı arkadaşlar fark? beş milyar. beş milyar lira. Yani kabaca arkadaşlar hani, e, aslında daha az ama beş yüz milyon dolar gibi bir rezervi var. Net rezervi var Merkez Bankası'nın. Ama keşke artı olsa. beş yüz milyon dolar artı bir rakam, öpüp başımıza koyacağımız bir rakam. Ki, e, bu arada şunu da söyleyeyim. Normal sağlıklı bir ülkenin rezervi en az bir yıllık kısa vadeli dış borcunu karşılamalıdır. Peki nedir o rakam? yüz yetmiş milyar dolar. İşte o yüzden yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye soruluyor arkadaşlar. Konuyu dağıtmayayım. Buradan yirmi sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bir trilyon iki yüz seksen sekiz milyardan toplam döviz yükümlülüğü bir trilyon iki yüz seksen üç milyar lirayı çıkarttığımızda elimizde beş yüz milyon dolar para var. Peki bu, e, elimizdeki para mı? Hayır.
Bir de swaplara bakacağız. Bakın Kasım ayına ilişkin Merkez Bankamız swapları açıkladı. Baktığımız zaman şurada bakın iki numaralı başlık e, döviz cinsinden swaplardır. Eksi elli üç buçuk milyar dolar, yani ödünç alınan, borç alınan, makyaj yapılmak için diğer merkez bankalarından Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na aktarılan para gördüğünüz gibi eksi elli üç buçuk milyar dolar. Buna bir de üç başlığındaki altın swaplarını da eklediğimiz zaman toplamda ne oluyor arkadaşlar? Eksi altmış nokta altı milyar dolar. altmış nokta altı milyar dolar eksideyiz. Peki az önce analitik bilançodan ne kadar artıydık? beş yüz milyon dolar. Buradan ne kadar eksiyiz? altmış nokta altı milyar dolar. O zaman arkadaşlar Merkez Bankamızın net rezervi eksi altmış milyar dolar yirmi sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle.
Rezervleri gördük, e, eksi altmış milyar dolar. E, şimdi bir de dolar T L'nin grafiğine bakalım. Ondan sonra e, analizi detaylandıralım.
Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi dolar T L'nin grafiğine bakıyoruz şu an ve burada on dört lira seviyesine dikkat diyorum. Bakın arkadaşlar, kırmızı yüz seksen derecelik yatay çizgiyle on dördü işaretledim. Daha önce on birinci ayın sonlarına doğru on ikinci ayın başında o büyük atağı yaşamadan önce on dört lirada kur burada bayağı takıldı ve burada önemli bir direnç oluşturduğuna inanıyorum ben. Ve önümüzdeki günler, saatler, haftalarda da on dörtte Merkez Bankası'nın birer oyuncu gibi müdahale ederek bu seviyenin, bu kırmızı seviyenin geçilmemesi için elinden geleni yapacağını değerlendiriyorum. Eğer on dört lira fiyat seviyesi teknik olarak geçilirse arkadaşlar çok rahatlıkla on yedi buçuk kabusunu tekrar görebilir bu ülke. Bu yüzden Merkez Bankası'nın hem swap kanallarıyla ya da birilerinin iddia ettiği gibi kamu bankalarındaki dolarlarla bir şekilde elindeki varını yoğunu kullanarak on dört seviyesini geçirmeyeceğini ben düşünüyorum. Eğer geçerse de teknik olarak on yedi buçuğa doğru, bakın daha önce geçtiğinde çok sert bir yükseliş olmuştu. Teknik varsayıma dayanarak arkadaşlar, tabii tekniğin söylediği bu, on yedi buçuğa doğru sert bir hareket oluşabilir. Elbette ki bu bir yatırım tavsiyesi değil, bir grafiğin sizlere aktarılmasını içeriyor kıymetli arkadaşlarım.
Şimdi Remzi abi on dört çok önemli. Bunu anlattık. Neden? on dörde hep çarpmış dönmüş geçen ay. Şimdi on dördü geçerse Türkçe tercümesi durum sıkıntılı noktalara gider. Kuvvetle muhtemel on dörtte Merkez Bankası'nın yine bir müdafasını göreceğiz diye düşünüyorum. Ama Merkezden gelen önemli başka bir veri daha vardı. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı abi yirmi dört on iki iki bin yirmi bir haftası itibariyle bir nokta iki milyar dolar artış var. Arındırılmış rakamlara baktığımda tüzel kişiler bir nokta altı milyar dolar artırmış döviz hesaplarını, gerçek kişiler de yüz otuz altı milyon dolar düşürmüş. Çok küçük bir düşüş. Bunu nasıl yorumluyorsun abi? Evvela buradan gidelim.
Evren, e, Türkiye aslında şu anda e, gerçekten kötü bir süreç yaşıyor. Fakat ekonomi yönetimi artık işin iktisadi boyutunu bıraktı. Yani olayın ekonomi bilimi, iktisat bilimiyle her şeyini bir kenara bıraktı. Tamamen psikolojinin kurallarına göre oynamaya çalışıyor. Keşke psikolojinin kurallarını bilseler, doğru oynasalar belki etkili olabilir. Burada ne yapmaya çalıştılar? Onu bir kısaca izah edeyim ondan sonra Evren. Ee, o yurt dışı piyasaların kapalı olduğu, bankaların çalışmadığı bir andaki o satışlarla beraber ki o ayrı bir olay, oraya girmek istemiyorum ama bu doları on kırka kadar getirdiler. Tamamen bakanın kanal kanal gezmesi, dediğim gibi insanlar üzerinde bir psikolojik etki yaratma. Yani bu operasyon aslında başarısız. İşte senin verdiğin rakamlar, Merkez Bankası'nın analitik bilançosu, bütün bunlar gösteriyor ki bu operasyon başarısız Evren. Yani bu operasyonda ister küçük yatırımcı onların tabiriyle tırnak içerisinde satmış olsun, ister büyük satmış olsun, kim satarsa ya da Merkez Bankası, bu operasyon başarısız oldu ve bu operasyon yarın iktisat fakültelerinde ders kitaplarında okutulacak Evren. Belki yurt dışında da okutulacak. Çünkü Twitter'lara bak, Twitter'a baktığımız zaman atılan Twitter e, tweetlerde gerçekten Türkiye ile dalga geçiliyor. Yani e, bütün dünya aptal, işte bunlar bunlar aptal, sadece Türkiye mi akıllı diye ki sen de biliyorsun. İşte burada problemimiz bu bizim Evren. Yani biz şu anda dünyaya karşı, e, rüzgara karşı yelken açmışız. E, bir yerlere gittiğimizi sanıyoruz ama gitmiyoruz. Evet, döviz mevduatında da gördük ki e, hükümetin bu son aldığı karar pek başarılı değil. Ha ben şahsen başarısız olmasını şu yönden istiyorum Evren. Yani dolar düşsün. Doların ben e, düşmesine çok sevinenlerden, Türkiye'de herhalde en çok sevinenlerden biriyim. Çünkü ben bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkede dolar arttıkça ben benim yaşam standartım düşüyor. Ama bu olayda başarısız olması beni şu yönden vatandaş olarak, bireysel olarak mutlu eder. Çünkü hazinenin sırtına yük biniyor Evren. Bakın bugün dolar on üç küsürleri gördü. Ya Evren, ilk yapılan, e, açılan hesaplarda baz alınan fiyat on bir altı yüzdü.
Bununla baktığımız zaman yüzde onluk bir marj, o bankanın üç puanını da koyduğumuz zaman, düştüğümüz zaman hazineye ekstradan daha ya ilk hafta ya bismillah ilk hafta hazineye yüzde onluk bir yük bindi. Ya o benim cebimden çıkacak Evren, senin cebinden çıkacak. O sokaktaki gariban vatandaştan çıkacak, asgari ücretliden çıkacak. Yani insanlar onu düşünmüyor Evren. İşte bu nedenle başarısız gibi gözüküyor şu an için. Daha net görmüyoruz. Ama ben şahsen buna sevindim. Ne kadar bu hesaplarda az olursa biz bireysel vatandaşlar olarak bu zenginleri daha az finanse etmiş olacağız. Onun için verdiğin rakamlara ben o açıdan bakıyorum Evren.
Abi gerçekten öyle. Yani şimdi iki durum var. İki durumda da yani kur artmasa, enflasyon otuz gelse, faiz on yedi, on üç puan vatandaş zarar görecek. Kur arttığı zaman e dediğin gibi hazine zarar görecek. Yani bu telafi işi o kadar saçma ki. Ben mesela Remzi abi Alman arabalarını seviyorum. E, gideceğim bir tane lüks bir Alman arabası alacağım. Ama hazine bana diyecek ki ya euromuz yok. Dur e, sen Alman arabası alma, git e, yerli araba al, aradaki farkı ben sana vereyim. Olur mu böyle saçmalık ya? Her şeyde böyle telafi ver, te, altında telafi ver, e, dövizde telafi ver. Kardeşim sen, sen hiç gocunma bizim dediklerimizden. İhracatını arttır, yüksek teknoloji ihracatını arttır. Remzi abi yani olay ne biliyor musun? Yani günlerce bak ne konuştuk? Günlerce çekirdek enflasyon konuştuk değil mi? Ondan sonra ne konuştuk? Günlerce Çin modeli. Şimdi ne konuşuyoruz? İşte kur korumalı mevduat. Sürekli abi bir oyalama, sürekli bir kafaya alma, sürekli bir e, ulan dur iki bin yirmi üçe kadar kendimizi nasıl atabiliriz? Bunun hesapları ama aşağıda kalan gariban hazine oluyor. Böyle bir durum var abi. Ve e, bakanın söyledikleri çok ilginç. Mesela ben şuna çok takıldım. Diyor ki e, size e, işte şu fiyattan dolar alın diyeni gidin mahkemeye verin diyor. Şimdi bak, evet doğru, yani manipülasyon yapılıyorsa bir para babası var. Tek başına e, bütün e, piyasayı etkileyebiliyorsa ya da art niyetli insanlar var. E, yukarıdan mal çakacak on sekizden e, sizi o tarafa itiyorsa tamam, buna soruşturma açılsın. Ama Allah rızası için ya herkes elini vicdanına koysun. Ya bu dolar T L niye arttı? Twitter'da otuz tane adam, yirmi altı tane adam soruşturma açılan, bunlar söyledi diye milyar dolarlık işlemler yapılabilir mi? Hayır, faizi siz enflasyonun altında tuttuğunuz için bir talep gelişti otomatik ve siz O kadar e, şeytani bir şekilde yukarıdan çaktınız ki bu insanlara ilk önce ben faiz indireceğim, indireceğim, indireceğim diye beklenti yarattınız. Bu beklentinin sonunda kur yukarı gidecek zannetti millet. Aldı. Ondan sonra bir anda döndünüz, örtülü faizi çaktınız. Ya insaf ya. İnsaf, böyle bir şey olmaz yani. Ve o zaman ben bak bir de şunu diyorum mesela Remzi abi. Eğer dava açılacaksa iki bin üç yılında iki yüz seksen üç milyar liraydı Türk hazinesinin borcu. Şimdi ne kadar? iki nokta iki trilyon. Ben de buna dava açabilir miyim abi? Çünkü faiz ödeyen benim. Benim şirketimden aldığın K D V ile, muhtasarla, zartla, zurtla e, o faizi ödüyorsun. yüz yirmi sekiz milyar dolar rezerv vardı Remzi abi. O nerede? Yok. O yüzden kur yukarı gidiyor. Ben de ona dava açabilir miyim? E ondan sonra yüz milyar dolar Suriye'de yediniz bitirdiniz. Milyonlarca da Suriyeli geldi. Huzurum bozuldu. Maddi manevi tazminat davası açabilir miyim? yetmiş milyar dolar özelleştirme parası vardı. Nerede o? Bilen söylesin. O para için tazminat davası açabilir miyim? Ne diyorsun abi buna? Haksız mıyım? Açamaz mıyım dava?
Ee, çok doğru ama zaten e, Evren e, şu anda hukuk e, gerçekten Türkiye'de tartışılan bir şey. Aslında dünyada en önemli şey, daha önceki yayınlarımızda da bahsettik. Hollanda, Hollanda küçücük bir ülkedir ama en fazla direkt yatırım alır. Çok büyük sermayeler akar. Orada çok uluslararası mahkemeler vardır. Neden Evren? Çünkü Hollanda kuruluşundan bu yana tarihinde her zaman hukuk kurallarıyla, bağımsız adalet sistemiyle ön plana çıkmıştır. Yani Lahey olayı Evren. İşte Türkiye'de maalesef bizim bu konuda sabıkalı olmamız nedeniyle açılacak davalar, açılan davalar da tabii ki tartışma konusu ama elbette açılabilir. E, dolar alın diyen ben kimseyi görmedim açıkçası. E, bu Twitter'daki yasak gelen e, ya da e, ceza istemiyle dava açılacak kişilerde de duymadım açıkçası. Bunların çoğu teknik analiz yaptı ki teknik analiz olarak bizim programımızda vardı ama biz daha farklı bakış açısıyla bakıyoruz. Yani dava elbette olacak Evren. Yani bugünün yanlışlarının yarın e, dava konusu olacaktır Evren. Yani olmaması mümkün değil. Bu devri sabık değildir. Bu e, yanlışın e, hesap vermesi. Çünkü demokraside esastır. Sen yanlış yapmışsan görev süresinden sonra bunun hesabını vermek zorundasın. Aslında görev süresinde de vereceksin ama maalesef Türkiye bir Lahey olmadığı için, bir Hollanda olmadığı için biz bunu yapamıyoruz. Ama ben şurada şu dikkatini çekmek istiyorum Evren, bu anlattıklarından. Ben e, İlk kez Haziran seçimi bahsetmiştik Haziran'da. Gitgide bunun işaretleri güçleniyor. E, bunu artık açık açık telaffuz edilmeye de başlanıldı. Eğer bu son operasyon, e, döviz korumalı döviz hesapları başarısız olursa iktidar ister başarılı olsun, iktidar ister başarısız olsun Türkiye'yi hızla seçime götürecektir Evren. Yani Türkiye aslında bugün hiç olmadığı kadar seçim atmosferine girmiştir e, diye düşünüyorum.
Çok doğru abi. E, bu e, dövizle ilgili yorumlarda yatırım tavsiyesiyle e, ileriye dönük hesaplama yapmak arasında çok önemli bir fark var. Biz de burada e, ileriye dönük hesaplamalar yaptık ve bu yaptığımız hesaplamaların yüzde doksan dokuzu tuttu. Geçen bir video yaptım yine abi. Yine hesaplama yaptım. Bakın çünkü olay şu. Eğer sen ülkeyi kötü yönetirsen haliyle kur yukarı gider. Bunu hiçbir şekilde tutamazsın. Çünkü bunu tutman için kardeşim bu ülkeye dolar ve euro sokman lazım. Taşıma suyla da değirmen dönmez. Gerçekten üretip satacağın mallardan para kazanman lazım. Matematik bu kadar basit. Ve şu hesabı yaptık abi. Bak şu an kur on üç. Ama on iki alıp yüzde kırk enflasyonla hesapladığında on iki aylık süre içinde on altı sekseni gösteriyor. Dolayısıyla bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sen ülkenin durumunu kötü tutarsan buraya gider. Eğer iyi tutarsan da aşağıya gider. Trollerin anlamadığı, zaten onların algı seviyesi oldukça düşük ve yandaş oldukları için maddi bir çıkar geldiği için hakkı ve gerçeği söyleseniz de adamın sağdan giriyor soldan çıkıyor. Umrunda değil. Onun için sadece ailesinin ve bireysel çıkarlarının önemi var. Devlet yanmış, millet yanmış umrunda değildir bir trolün abi. Bu yandaşların. Dolayısıyla biz tehlikeyi burada işaret etmekle mükellef insanlarız. Rakam olarak da bunu mükellefiz vermeye. Herkes hesabını, kitabını ona göre yapacak. Ve işte on üç lira oldu. E ne oldu? Dediğin gibi iki lira fark etti. Kim ödeyecek bunu? Şimdi troll kardeşlerimiz işte bakın nasıl düştü falan diyorsun da kim ödeyecek bu aradaki farkı? Biz ödeyeceğiz, garibanlar ödeyecek, garibanların cebinden çıkacak. Ve burada ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum Remzi abi. Bak yıl bitiyor ama on iki on üç bir denge değildir. Yani on iki on üç övünülecek bir kur seviyesi değildir. on sekiz olsaydı enflasyon yüzde yüzü geçecekti. Şimdi on iki on üç lirayla enflasyon yüzde altmışa yürüyor abi, yüzde kırka yürüyor.
En az yüzde kırk olacak. Şu an yaşadığımız peynirde, yumurtada, ette, sütte, ayçiçek yağında bu fiyatlar abi çok daha yukarı gidecek. Dolayısıyla bu bir denge, bu bir başarı değil. Bu yok olmaktan kurtulmanın bir hali diye ben düşünüyorum. Ee, bu on iki on üç kur ve enflasyon beklentilerinle ilgili neler söyleyebilirsin abi?
Şimdi pazartesi çok önemli bir gün Evren. Bunun daha önce de dikkatini çekmiştik ki başka analistler de bizden sonra dikkat çekmeye başladı ama biz ilk olarak biz dikkat çektik. Çünkü neden? E, pazartesi günü açıklanacak enflasyon çok riskli bir olay. Yani e, hükümetin yeniden şapkayı önüne alıp hesap kitap yapmasını, eğer yaparsa tabii ki yapmasını gerektirecek bir e, gelişme. Evet, e, Aralık ayı enflasyon, Aralık ayı enflasyonu için yirmi beş ile yirmi yedi arasında Türkiye'de bir beklenti hakim ama Reuters'ın bir anketi vardı. Burada otuz çıktı Evren. Yani e, otuz çok ciddi bir rakam. Eğer otuzun çıkması halinde e, dolarda e, biraz işler daha da bozulacak. O denge dediğimiz olay senin on dört nokta nokta e, fikrinin daha da aktif olmasını ben bekliyorum. Daha da hızlı bir sürece girecek. Yani e, şu ana kadar evet bir öyle ya da böyle bir başarılı operasyonla, başarılı diyelim buna Evren. Çünkü on sekiz liradan on buçuğa kadar getirmek bir başarıdır. Bunu ama tutabilmek daha da büyük başarı Evren. Yani orada kalkarsın yirmi milyar dolar, otuz milyar dolar ya da on beş milyar dolar satarsın ya da sattırırsın vatandaşa, vatan, onu da kabul ediyoruz. Ama onu orada tutabilmek başarı. Ama görüyoruz ki Evren, bu bir başarı olmadı. Bir başarı hikayesi yazılmadı. İşte bu başarı hikayesinin ya da hikayesi olabilmesinin kaderi pazartesi günü Evren. Pazartesi günü göreceğiz. Pazartesi çok kritik bir gün. Pazartesi tabii ki seninle yeniden bu konuları konuşacağız. Ama ben şahsen kişisel olarak pazartesine biraz daha temkinli ve ürkek bakıyorum.
Evet abi, pazartesi gerçekten önemli olacak. Remzi abi çok teşekkür ediyorum katılımın için. Sağ olasın abi.